Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve video işinize yaradıysa like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kenan ve bugün arkadaşlar sizlere e, Steam'den ücretsiz olarak G T A beş nasıl alınır onu göstereceğim. E, şimdi arkadaşlar ilk öncelikle Google Chrome'a giriyoruz ve Idle, bir dakika yanlış yazdım, Idle Master yazıyoruz. En üstteki e, linke tıklayıp Download Now yazıyoruz. Daha sonra arkadaşlar e, sizde R A R olarak inecektir. R A R'ın içine bunlar çıkıyor. Bunları bir klasöre e, atabilirsiniz. Klasöre attıktan sonra Idle Master Exe, e, Idle, Idle Master Exe'yi çalıştırıyoruz. Daha sonra arkadaşlar buradan ayarlardan şöyle şu, şu seçenekleri seçiyoruz. Şöyle şuraya alayım ben. Şu iki seçeneği seçiyoruz arkadaşlar. Bu dili de Türk, Türk iş yapıyoruz. Kabul diyoruz. Daha sonra dosya e, seçeneğine girdikten sonra kara, kara listeye geliyoruz. Buradan e, yedi yüz otuz ekle, yedi yüz kırk ekle diyoruz. E, bunlar arkadaşlar e, C S G O'nun I P kodları. Şimdi arkadaşlar siz diyeceksiniz ki bu e, yaptığımız şey ne işe yarıyor? Evet arkadaşlar, bu program e, Steam'de sizin e, kütüphanenizde var olan oyunları çalıştırıp oynuyor ve bunlardan kart topluyor arkadaşlar. Daha sonra siz de buradan envantere gelip şöyle buradan Steam'i seçip e, buraya kartlar geliyor arkadaşlar. Siz de buradan kartın üzerine tıklayıp sata basıp e, işte kaç otuz kuruş, yirmi beş kuruş, on beş kuruş satıp satıp benim gibi böyle gördüğünüz gibi altı virgül otuz dört liram varmış. E, bunları arkadaşlar ben bir gün içinde yaptım. Yani bir gün boyunca bilgisayarı yani akşamdan sabaha kadar açık bıraktım ve e, gelen kartları tek tek satarak e, bu cüzdan bakiyesine ulaştım arkadaşlar. Siz de böyle yapıp e, yani siz daha fazla uğraşırsanız tabii G T A beş falan alabilirsiniz. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, siz hani biraz daha fazla uğraşıp G T A beş indirime düştükten sonra, evet arkadaşlar G T A beş indirime düştükten sonra işte doksan lira seksen lira falan oluyor. Siz de o parayı yapıp burada e, G T A beş e, isterseniz alabilirsiniz. İsterseniz C S G O alabilirsiniz. İsterseniz işte ne bileyim e, paralı ücretli oyunları veya C S G O skinleri satın alabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, evet arkadaşlar, programımız böyleydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir şey daha söyleyeceğim. Ee, bu Idle Master'ı e, C S G O oynarken veya başka bir oyun oynarken e, sakın açık bırakmayın. Hani bunu kapatın, ondan sonra Steam'de oyununuza girin. Yoksa Steam bunu algılar ve e, Steam'inizden ban yiyebilirsiniz. Onun dışında e, gayet güvenli bir program. Bu program hakkında daha önce sitelerde falan hiç hani banlandım, şöyle oldu, böyle oldu diye diyen görmedim arkadaşlar. Zaten bu program da Steam'in işine işine gidiyor. Yani şöyle, siz e, oradan kart çıkartıp satıyorsunuz. O sattığınız kartın iki üç kuruşu falan Steam'e gidiyor. Yani herkes bunu yaparsa bayağı bir para yapıyor. Ee, onun için Steam'de pek umursamıyor gibi bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video işinize yaradıysanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.